İki kapısı var. Hangi kapısından ineceğimi şaşırdım ya. Efsane bir araba yapmışlar. Evet arkadaşlar, mükemmel bir araç. Şöyle yakından da bakabilirsiniz. Yaklaş biraz istersen böyle arabaya doğru. Emrah sen de gel. Birlikte bence bu arabayı bir tanıtalım güzelce. 3 kişilik nasıl olsa sen ben Alper de arabada. Üçümüz bu arabayı bir öttürelim. Ne diyorsun?
2,5 oluyor gerçi.
<laughs> 2,5.
2,5 kişi oluyor. Alper daha küçük. Regal markası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elektrikli bir araç. Ferhat arkadaşımız zaten söyledi. Beyaz eşya <laughs> markası Regal'de. Buzdolabı alma, <laughs> araç al arkadaşlar yani.
Eğer buzdolabı gibiyse bununki de zaten şeyi, kalitesi Regal'inkiler gayet güzel. O yüzden sıkıntı yaşamaz.
Aynen zaten buzdolabı fiyatını arkadaşlar yani 15-20 bin lira civarında böyle bir araç alıyorsunuz. Zaten şimdi skuter motorlar bu fiyatlarda olmuş. Şehir içi için çok iyi değil mi ya?
Çok güzel, efsane bir araba. Buna da bir isim bulalım. Araba desen değil, motor desen değil. Motor araba. Araba motor.
<laughs> Armo.
Değişik bir ismi de var.
<laughs> Armo olsun.
Evet.
<laughs> Yani benim çok hoşuma gitti. Yani dediğiniz gibi yani özellikle hatta yaşlı teyzeleri falan ben bazen görüyorum böyle çarşı pazarda böyle küçük üç tekerlekli motorlara falan biniyorlar.
Evet, geziyorlar.
Bu onlardan çok daha iyi. Kışın da rahat bir şekilde kullanabilirler.
Artık bak yeni teknolojiler, yeni araçların hepsi elektrikli olmaya başlayacak. Bence bu başlangıç olarak gayet güzel bir araba. Daha ilerleyen yıllarda daha da gelişecektir bu elektrikli arabaların modelleri. Şimdilik 55-60 kilometre menzili olan ortalama giden bir araba bence şehir içi için gayet güzel.
Kullanımı da çok basit olmuş.
Basit basit, evet.
Sadece bir tuşla vites değişikliği yapabiliyorsunuz. ATV motorları andırıyor sanki ama bu çok daha kolay. Vites kolu yok.
Evet.
Sadece düğme var.
Vites tuşu var.
Vites tuşu var aynen Ferhat'ın söylediği gibi.
Vites tuşu yapmışlar.
Yani hiç araç kullanmayı bilmeyen insanlar bile rahatlıkla kullanabilir. Sadece arabanızın görmüş olduğunuz gibi plakası var arkadaşlar. Vergisi falan yok. Ehliyet istiyor mu acaba bu?
Algı yok, vergi yok.
Ehliyet de istemiyor herhalde.
Elektrikli ister mi istemez mi onu bilmiyorum ama şey yaparız, bilenler yoruma yazabilir.
CC'lerin sınırı var. Aynen bilenler yorumlara yazabilir. Bir CC'nin üstünde ehliyet istiyor diye biliyorum ben. Ama içi de gayet güzel ve geniş.
Evet, içine bir geçelim, bir içine bakalım.
Yani spor araba arkadaşlar, tek kapı. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi.
Valla bunun üstünü kestirip spor araba olarak da kullanılabilir.
Aynı sadece üstü açılmıyor arkadaşlar aracın.
Evet, içeriden bu kapıyı da açabilirsen Emrah.
Evet, bir de böyle sürpriz yumurta çıkıyor içinden. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi.
Arkaya bir oturalım bakalım genişliği ne kadarmış genişmiş.
Tabii.
Şimdi en küçük Alper arkaya oturacak. En büyük ben. Arkanın genişliğine bakacağız. Hoppa. Bakabilir miyiz Alper'cim arkaya?
Arkadaşlar söylemiş olduğumuz gibi spor bir araç. Koltuk kalkıyor, yatıyor filan böyle.
Evet.
Baya böyle oynarlı yapmışlar.
3 kişi gördüğünüz gibi arabaya sığdık.
Evet.
Alper sen de 3 kişiden saydık.
Yani özellikle bence de gayet iyi.
Yüksekliği de iyi, baksana şöyle. 1.80 boyum var ve rahat bir şekilde arabanın içine oturabiliyorum. Tamam, birazdan hareket.
Sadece sıkıntı, direksiyonu tam döndürmek <laughs> isterseniz eliniz ön cama çarpabilir arkadaşlar. <laughs> Bu konuda elim değiyor yani, o biraz kötü olmuş ama şehir içi için gayet bence güzel. Biz özellikle bilenler biliyordur belki, Avanos'ta oturuyoruz. Nevşehir'in Avanos ilçesinde oturuyoruz. Düzlük bir alan. Orası için aynen.
Bizim için çok iyi ya. Bak şeyde kapı kolu dikkatimi çekti. Elektrikten az gitsin diye otomatik yapmamışlar arkadaşlar. Bu da duyurulur yetkililere.
Yani
Manuel yapmışlar.
tabii
Şöyle şeyi de gösterelim. Gaz pedalını, freni. Otomatik arkadaşlar, bu arabada şey yok.
gaz ve fren var sadece.
Debriyaj yok.
Debriyaj falan yok. Hiç kafanızı karıştıracak bir durum yok. Araç kullanmayı bilmeyenler için söylüyorum. Otomatik araç gibi. Gaza basıyorsunuz gidiyor. Frene basıyorsunuz duruyor. Vites burası. Şurayı da çekebilirsek.
Evet, orada şey yeşil.
Yeşil olan vites. Yani vites düğmesi, evet.
Vites düğmesi. Evet.
Şu anda ileri, boş, geri arkadaşlar.
Geriye.
Bu üç aşamadan oluşuyor. Yani boşu da ne yaptılar bilmiyoruz gerçi ama belki.
Yok, elin bir şöyle vitese gidiyor, şöyle tutacak bir şey arıyor yani. Onu yine şöyle küçük böyle tutacak bir şey lazım, kol dayama.
Değil mi? Şöyle bir yatarak falan. <laughs> Bu ne? Araba değil.
Aküyü, bak aküyü kapatmak için burada da tuş var.
<laughs> Evet, sigortası.
Şuradan sigortayı kapattığınız zaman araba çalışmaz arkadaşlar. Akü keser. Bunun altında da 6 tane şey var, akü var. 6 tane akü günlük 4-5 saat dolumla günde 65-70 kilometreye kadar çıkabiliyor düz yolda. Bizde 55 kilometre gitti. Yalan olmasın.
Arkadaşlar ekonomik mod da var. Ben BMW kullanmıştım. Onda da vardı. 3 <laughs> sürüşlü mod vardı. Bunda da 2 sürüşlü mod var arkadaşlar. Adamlar bir ekonomik yapmışlar. S olan small zannedersem. L olan large şey yapıyor. L'de olduğu zaman biraz daha böyle yokuşlarda filan arazi modu değil mi?
Arazi modu o ya. O arazi modunda evet.
Aynen. İnşallah bundan sonra da range çekmeyi <laughs> planlıyoruz.
Ya bir önceki tanıtımımızda Audi A5 tanıtmıştık. Yarışır. İkisi yarışır.
Yarışır. <laughs>
Direksiyonda hidrolik herhalde biraz önce şey yaparken, sürerken.
Hidrolik çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar yani gidip bir Şahin alana kadar bundan alabilirsiniz.
Evet. Ya kışın bu arabayı sürmek zor olur diye düşünmeyin. Kaloriferi var. Şöyle bakın, havalandırmaları aç Emrah istersen onları da.
Fanları arkadaşlar görüyorsunuz.
İki taraflı var. Hemen de ısıtıyor yani. Sıcak ama biraz akünün yakıt tüketimini hızlı tüketiyor. Dijital gösterge falan da şöyle anahtarı da vereyim.
Tabi.
Göstergeyi de çek istersen. Dijital bir göstergesi var.
Bakalım.
Bu kapı açmak için herhalde.
Evet, biri kapı için, biri kontak anahtarı için.
Kullanılıyor. Evet.
Şöyle bakın hemen dijital gösterge, kilometresini, ondan sonra bataryayı da gösteriyor, o da güzel.
Gösteriyor, evet.
Yani bir anda yolda kalmıyorsunuz.
Yani en son da 72 yapmışlar herhalde. Bunda bayağı basmışlar.
Evet, çıkıyor.
<laughs> 72 kilometre hız gösteriyor. Motorlarda olur bu genelde, özellikle böyle
70 maksimum hız gösteriyor kitapçıkta. Bunda <laughs> 72'ye çıkmışlar.
son yaptığınız hızı gösterebiliyor.
Evet.
Bak ben çok sevdim bunu.
Bir yapalım mı? Bir test sürüşü yapalım mı şöyle giderken? Arkadan kameramanımız da bizi bir çeksin. Haydi bakalım, bir kapatalım şöyle.
Olur.
Woohoo!
Keşke bir de teybimiz olsaydı. Güzel serseri olurduk.
Montaj yapılır ona ikidir.
Abone olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.